Yandı!
Ayol diyeli kaç dakika oldu?
50 kuruş verdik, bu kadar da olur mu?
Saatle hanım abla.
Belediye mi koydu tarifesini?
Belediye. Buyurun hanımlar, buyurun beyler. Hadi çocuklar, hop!
Ayol göz göre göre soyuyorlar insanı, yürü! Yürü kör olasıca yürü!
50 kuruş, hadi kalkıyor. İki kişi bir teklik, kalkıyor.
Kaç kuruş?
İki kişi 1 lira.
Binelim mi? Binelim.
Parayı patrona ver.
Sen abinin yanında bekle, ben şimdi geliyorum ha? Bekleyecek miyiz?
Binin siz.
Gel. Kimseyi beklemeyeceksin değil mi?
Beklemeyeceğim.
Ah yaşa!
Ne yapsan boş sevgilim, gönlümü
Nerede eski günler? Hani nerede bu? Sanma geçen gençlik, gelecek sevgi.
Hepsi senden vefakar, bana yakın.
Nerede eski günler? Hani nerede bu? Sanma geçen gençlik, gelecek sevgi. Sanma geçen gençlik, gelecek sevgi.
Hepsi senden vefakar, bana yakın sevgilim.
Sanma geçen.
Anneanne atlı karıncaya binelim.
Patlama, bineceğiz, dursun.
Anneanne binelim, binelim.
Bineceğiz ayol, duruyor mu baksana. Hanımın özel salıncağı galiba.
Anneanne.
Çocuk huysuzlanıyor, görmüyor musun ha? Sana söylüyorum. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Binelim, binelim. Binelim.
Bu zaman da orospu olmak lazım oğlum.
Kart karı, güzelliği mi kıskandın değil mi?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Şu yelloza bak hele.
Çatladı patlar kel Fatma.
Utanmaz şıllık. Ay şuna bak. Kenar mahalle dilberi ne olacak?
Kart karı ne olacak?
Ben mi? Eh yedim seni. Allah canımı. Ay seni acımazdan ben. Ayol biz daha ölmemişiz. Seni orospu seni. Namussuz seni. Vallahi
Vur teyze, vur, vur!
O saçlarını kökünden çıkarırım senin vallahi billahi.
Saçını boş ver abla, peruktur elinde kalır.
Halt ettin sen, ben de paçam!
Utanmaz seni. Utanma! Seni vallahi çeksene lan! Ay bayılacağım!
Durun hanımlar, durun, ayıptır yahu, durun.
Ay bayılacağım! Duramam! Efendi duramam! Artık fenalık geldi!
Durun.
Bana bak sen efendi, bana bak! Davacıyım! Senden de o ipten de davacıyım! Namusundan bitti mi 5 dakika? Kırdım kıçını açtı mı yarım saat be!
Oh canıma değsin! Kıçımı da açarım, başımı da açarım!
Açarsın, aç kırılısıca!
Güveniyorsan sen de!
Utanmaz yetişin ümmetin üstüne bayılıyorum! Ay! Polis!
Hanım sakin ol.
Polis! Polis!
Çabuk bas git, başıma iş açacaksın be.
Ne kovuyorsun? Onun ne günahı var?
Doğru, böyle fıstığı bir saat döndürürüm. Kucağında mı?
Sen ablanı döndür kucağında! Benim yüzümden işinden oldun.
Bu sabah girmiştim zaten. Akşama kadar çevir dur. İyi oldu.
Ne iş yapardın asıl?
Hiç, ne iş bulursa.
Kusura bakma. Bayramdan sonra bizim fabrikaya gel. Atölye şefine söylerim, belki bir iş verir sana. İsmin neydi?
Abu, Abuzer yani.
Cibali Tütün Fabrikası.
Biliyorum.
Pazartesi öğle paydosunda kapının önüne çıkacağım. Allah'a ısmarladık.
Yol ver de geçelim.
Abi, karnım aç, bir ekmek parası sevaptır.
Utanmıyor musun bu yaşta dilenmeye? Git çalış!
Bir 50 kuruş bulabilsem. Abi.
Hepsi buradan mı çıkar sinemadakilerin?
Ön kapıdan da çıkarlar.
Saat kaç abi?
5.
Sen biraz bekle, ben şimdi geliyorum. Dilekçe vereceksin. Remzi abi gerekli şeyleri yazdı. Yarın sabah yazdıklarını idareye ver. Remzi abi takip edecek.
Fidan, hadi gel!
Geliyorum! Başka bir iş bulur çalışırsın belki pazartesiye kadar. Remzi abi pazartesi öğleden sonra bana uğrasın dedi. İşin olacak galiba. Belki de aynı vardiyaya düşeriz. Bir yere uğrayacağım şurada. Hadi. Pazartesi akşamı kapıda bekle beni. Al.
Seni işe almıyorlar Abuzer.
Gelen kağıtta ne yazıyormuş abi?
Hırsız, sabıkalı hırsız.
Anladım abi.
Fidan'a bir şey söylemeyeceğim.
Sağ ol abi.